Sevgili dostlar, TÜİK'e göre bu yıllık enflasyon şu anda yetmiş üç elli. Diyeceksiniz ki altmış dokuz doksan yediden daha yukarıda. Değil. Çok daha yukarıda olması gerekiyordu. Törpülenmesine rağmen. Eski daire başkanı olsaydı bu en az yüzde seksen seksen iki açıklayacaktı. Anlatabiliyor muyum? Yani şu andaki daha büyük tırpancı. Ama tırpanlıya tırpanlıya buraya kadar getirebiliyor. Çünkü şu anki enflasyon geçen aydan bile daha berbat. Yıllık bazda toplamda. Anlatabiliyor muyum? Şimdi biraz sonra bir tablo göstereceğim size. Ee, kimse bunun izahını yapamaz. Çünkü, çünkü yapılan zammın ekonomik, sanayi, pazar piyasa, döviz, o, buyla hiç alakası yok. Hiçbir şeyle bağlantısı yok. Ee,